Elif öyle yapma. Makine bitti mi? Söyle konuş ama öyle olmaz. Makine bitti mi? Aa, kötü kız oldun sen ya. Makine bitti mi?
Ben de bir var.
Ne var?
Bir peçete.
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 Ne yapalım peçeteyi? Ağzını sil, burnunu sil, temiz ol hadi. Niye kız? Abin nereye gitti?
Abim oka.
Eymen abi nerede?
Ama abi oka ge.
Kadir abi nerede?
Kadir abi. Abla olacak.
Büyük abi nerede?
Büyük abi papa alıyor.
PUBG oynuyor.
Aha.
Küçük abi nerede?
Küçük abi oynuyor.
Ne oynuyor?
Beş abla oynuyor.
Ha, çok güzel.
Beş abla oynuyor.
O abla yumurta kırdı mı?
Aha.
Ne yaptı yumurtayla?
Ama ben masada.
Elif.